Evet, Fener'e bakalım. Fenerbahçe'de durum neymiş? Evet, burada yirmi yedi yirmi bir bölgesinin altına kadar da sarkmış. Ana pazar hissesi arkadaşlar. Bilançosu henüz gelmemiş. Onlar sonra geç geliyor. Son bir yılda yüzde on dokuzluk bir prim kaybı söz konusu. Yılbaşından bu yana ise arkadaşlar yüzde on beş seksen dörtlük bir prim kaybı söz konusu. Şu anda sat konumunda ve negatif, onu söyleyebiliriz. Fener'le ilgili e, efendim yirmi üç seksenin üzerine çıkmadığı sürece olumlu olamayız arkadaşlar. yirmi üç seksen önemli bir rakam Fener'de. yirmi üç seksenin üzerine atacak gibi olursa olumlu oluruz ve yirmi yedi yirmi bire kadar e, bir atak beklerim o saatten sonra. Ama yirmi üç seksenin üzerinde kapanış alamıyorsa e, biraz beklemekte fayda var. Her ihtimale karşı hissenin hareketini bilmiyoruz. Üst bölgeye kadar gelmiş ama tekrardan aşağı sarkmış. Bugün itibariyle rakamımız yirmi üç seksen. Peki yirmi üç seksenin üzerine çıkarsa, günlük kapanış alırsa ne olur? Yeni alımlar için tercih edilebilir. Tabii yatırım tavsiyesi değildir. Elinde olanlar zaten arkadaşlar uzun süre önce şu bölgelerde zaten stop olmalıydı. Olmadıysa geçmiş olsun. Artık buradan sonra biraz zor diyelim efendim.